Bir şey olmasın diye dua ediyorduk ama maalesef bugün anlaşılan yol kenarındaki bir sebepten çıkan yangın İnişli bölgesinden Kaplan Dağı'na kadar yayılmış idi. Ancak Orman Bölge Müdürlüğümüzün büyük bir mücadelesi, yine hava ekiplerinin çok ciddi müdahalesi, yine diğer itfaiyemizin, diğer bütün gönüllü kuruluşların, Bodrum Belediyesi'nin, tabii ki Büyükşehir Belediye'mizin bütün ekiplerinin müdahalesiyle şu anda durduruldu. Sayın Valimizin de ifade ettiği gibi biraz önce, iyi ki akşam saatlerinde çıkmadı bu yangın. En azından hava müdahalesi yapılabildi hava araçlarıyla ve şu anda yaklaşık yüz hektar kadar bir orman alanı, nitelikli orman alanı zarar gördü. Çok üzüldük çünkü burası bizim gönlümüzde ayrı bir yeri olan e, köyümüz. E, o yüzden çok üzüldük tabii ki bu e, duruma. E, ama tekrar söylüyorum, şu anda hem Orman Bakanlığımızın, Orman Genel Müdürlüğümüzün ekipleri, Bölge Müdürlüğümüzün ekipleri, hem itfaiyemiz, hem gönüllü kuruluşlar, belediyelerimiz, jandarmamız, Aksaz Deniz Üs Komutanlığımız, bütün kamu kurum kuruluşları hep birlikte işbirliği halinde müdahale ediyor artık. iki bin yirmi birdeki o sıkıntıları yaşamıyoruz artık şu andaki yangınlarda. Ama yine de şu hava sıcaklıklarında, nemin bu kadar az olduğu bir dönemde, bu kadar riskin yüksek olduğu bir dönemde vatandaşlarımız da çok dikkatli olması gerekiyor. Bazen evimize gittiğimiz zaman şunu düşünüyoruz. Ya yine bir orman yakmışlar ama belki de arabadan orada arabayla geçerken sigara izmaritini atan biz bile olabiliriz. Yani bu kadar önemli bir e, durum. Herkesin çok dikkatli olması lazım. Bu konuyla ilgili bir farkındalık çalışmasına biz başlayacağız. Orman yangınları ile ilgili vatandaşlarımızın e, dikkatli olması gereken hususları Büyükşehir Belediyesi olarak yine medya basın kuruluşlarıyla beraber e, yapacağımız ortak bir çalışmayla tekrar gündeme getireceğiz bugünlerde. İtfaiye ekibimizi daha da güçlendireceğiz. Bu konuda zaten arkadaşlarım da çok büyük bir mücadele veriyorlar. Ama daha da onların da imkanlarını güçlendireceğiz. Yeni araçlar alıyoruz itfaiyemize. Hem ani müdahale araçları hem de yine yangın söndürme arazözleri alıyoruz. Orman Bakanlığımızın, Bölge Müdürlüğümüzün bizden talep ettiği anda hep birlikte oradayız. Orada olmak istiyoruz ve onlara destek olmak istiyoruz tabii ki. Ben geçmiş olsun diyorum bölge halkına, Bodrum'umuza, Muğla'mıza geçmiş olsun. Yani umarım bir daha böyle bir yangın olmaz. Ama dediğim gibi yine de ucuz atlattık bu yangını. Zamanında müdahale edilmiş. on dört on altıda çıkan yangına on dakika sonra hem bölgedeki orman ekipleri hem de itfaiyemiz anında yetişip hava araçlarıyla beraber müdahale edilmiş. O yüzden e, bu çok önemli tabii ki, yani zamanında müdahale etmek çok çok büyük bir önem taşımakta. E, dediğim gibi inşallah bundan sonra olmaz ama biz e, hazırız. Arkadaşlarımız hazır. E, sonuçta yeşil vatanımızı korumak zorundayız.
İklim krizinin bu kadar hissedildiği, kuraklığın bu kadar artık üst düzeye çıktığı bir dönemde dediğim gibi ormanlarımızı korumak için her türlü önlemi alacağız. Sayın Valimize de dediğim gibi kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Hassasiyetinden dolayı her zaman yanımızda, her zaman bize destek oluyor. Onun yönetiminde tabii ki çok daha fazla koordine olabiliyoruz. Kendisine e, huzurlarınızda ekibine çok çok daha teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim, son olarak bir vatandaşa çağrınız olur mu? Hep neden, bu neden insan kaynaklı olduğu belirtiliyor.
Evet.
Bu yılda da özellikle çokça arttı orman yangınları.
Evet.
Her geçen gün, her dakika, her saat bir yeni bir yangına karşılaşıyoruz.
Doğru. Yani ben geçen de yaptım o çağrıyı.
Özel bir çağrınız olur mu?
Geçen gün de yaptım. Tam bayramdan önce Sayın Orman Bakanımız gelmişti. Orman Benim projesiyle ilgili. Yine yol kenarlarından biz çöp toplamıştık. Ee, çöp dediğimizde bira şişeleri, işte e, cam şişeler, pet şişeler, sigara izmaritleri, e, piknik yapanların bıraktığı çöpler. Yani bunlar ister istemez oradaki ekosistemi bozuyor ve e, hava sıcaklıklarıyla beraber onların da etkisiyle, e, haliyle istenmeyen durumlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden vatandaşlarımızın e, çok çok dikkatli olması gerekiyor. Ormana girmemeleri, piknik yapmamaları, dediğim gibi biraz önce yani camı açıp da attıkları bir sigara izmaritinin nelere mal olacağını tahmin edemezler kimse. O yüzden bunlara çok dikkat etsinler. Şu anda çok riskli bir dönemden geçiyoruz. Ee, biz de gerekli önlemleri alacağız dediğim gibi ama vatandaşlarımıza da gerçekten e, iş düşüyor. Herkes çok dikkatli olmalı diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.